Merhabalar, ben Doktor Nihan Uzaslan, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıyım. Bugün sizlere skolyoz tedavisinden biraz bahsetmek istiyorum. Normalde omurgamıza baktığımızda ön arkadan düz bir çizgi şeklinde görülmesi gerekir. Skolyoz durumunda ise bu düz şekil ya C şeklinde ya da S şeklinde bir kıvrım gösterir. Bu kıvrımın on dereceden daha fazla olması durumuna biz skolyoz diyoruz. Skolyoz çocukluk ve yetişkin çağında görülebileceği gibi daha ileri yaşlarda da görülebilir. Fakat özellikle çocukluk çağında görülen skolyoz, büyüme döneminde artma riski olduğu için ve ileride büyük riskler taşıdığı için mutlaka tedavi edilmesi gereken bir problemdir. Peki skolyoz tedavisinde biz neler yapıyoruz? Skolyoz tedavisinin en önemli basamağı fizik tedavi kısmıdır. Özellikle hastanemizde Schroth tedavisi dediğimiz skolyoz için özelleşmiş bir tedavi uzman fizyoterapistlerce uygulanmaktadır. Bununla birlikte uygun hastalarımızda korseleme tedavileri ve ev egzersiz programları önemli yer tutmaktadır. Biz uzun vadede de hastalarımızı düzenli olarak takip ederek skolyozun ilerlemesini mümkün olduğunca durdurmaya çalışıyoruz. Çocukluk çağı skolyozları atlanma riski yüksek olduğundan mutlaka hekim kontrolünde takip edilmeli ve uzman hekimlerce tedavisi planlanmalıdır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.